Beni bilirsiniz. Ben Yiğit. Zaten beni biliyorsunuz hep. Ha, Ceren girmiş.
Ana creeper.
Ceren niye senin kolun arkası boş? Bir dur, arkadaşlara göstereceğim. Bir dur. Bir dur arkanı dön. Arkadaşlar Ceren kolunun arkası niye boş sorabilir miyim?
Kapat.
Yani ne papatyası?
Creeper vardı.
Manyak, ne creeper'ı?
Aha örümcek geliyor.
Uyu uyu uyu.
Creeper!
Creeper var. Dur ben geliyorum.
Ha.
Arkadaşlar geldik Ceren. Baksana oğlum bana. Ben zaten Minecraft'ı biliyorum. Ya vurma dur, levelim 11, vurma dur. Dur vurma vurma. Ceren vurma vurma. Vurma bak atarım seni serverda. Vurursan atarım sana da dünya atmam ha.
Ya uyuyacak bir yer yok mu ya?
Tek. Ya var ya bak. Ha, ben uyuyorum.
Şöyle kıyayım da ikimiz uyuyalım.
Gel gel. Sana bir şey göstereyim mi?
Var mı?
Bak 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 simini bak. Kırma lan oraya. Ya o da twerk yapıyor ya.
O yanıma değilsin.
Ceren bak sana el sallayacağım lan. Bir çıkma Ceren, gel gel.
Ya tavuklara bakacağım ya.
Canavarlar geliyor. Bakma dur, sana bir hareket yapacağım. Bana bak. Gel bana bak bir. Dur hareketle şu yapılıyor insana basınca ama senin yok hareketin. Dur özür dilerim Steve. Ceren niye senin adın Steve?
İşte canım istedi. Yapmaya git.
Ama benimki Yiğit Anıl. Üstümde Yiğit Anıl yazıyor hatta.
Yiğit Amir. <laughs>
Hadi ben gidiyorum. Ben tavuklara bakmaya gidiyorum, gel.
Ben de.
Hemen. Kapattım.
Ama.
Onlara sakın vurma Ceren. Şaka için de vurma ha. Bunlar bizim tek çaremiz. Sen gelme ben gireceğim. Sen gelme. Sen gelme yoksa kurtulamayız.
Ne oluyor?
Ceren sen gelme yoksa kurtulamayız, tamam mı?
Ben de belki yapıyorum.
Arkadaşlar. La bir çekil. Lan bir çekil. Ya Allah'ınızı seviyorsanız bir çekilin ya. Nasıl bir tane villager çıktı? Aa, 3 tane tamam. Ne haber? Lan niye Kazıyor?
Toprak kırıyorum işimize yarar.
Lan. Lan hayır yaramaz. Canım çok az, sana asla vurmayacağım, tamam tamam. Ceren sen bir vursam öldün. Gel sen eve git, senin canın çok az. Sen eve git, senin canın az. Sen eve git, sen eve. Ceren eve bak.
Anam bir tane horoz denize düşmüş. Anam bir tane horoz da çıkmış.
Ya boş ver onları, ben çıkardım fazla geliyorlar diye. Hadi işten çıktım. Lan domuz sen gitme. Lan domuz sen niye gidiyor? Aga be, tek bir tane domuzumuz vardı orada. Mal geri girdi. Ceren bekle, ben sana yemek çıkarmaya geliyorum. Arkadaşlar bu arada 11 levelim fark ettiyseniz.
Şu an çok hastayım Yiğit. Bana yardım et.
Tamam ben sana aşağıda yemek yapıp getiriyorum. Al şu yemeği ye.
Bir tane tavuk çıkmış çocuk.
Lan çok.
Bir de yumurtlamış denize.
Ya ben onları çıkardım işte.
He, denize yumurtlamış ya.
Attım ya hadi.
Attım ya.
Hayır yakalamadım.
Ne yiyorsun ya, ben yiyeceğim.
Ya sana da verdim ya. Al şunu da sen ye.
Yum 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 yum.
Manyak kız. Sen yemiyor musun? Basılı tutacağım manyak. Bak böyle basılı tutacağım.
Tamam tamam tamam. Kırılmaz mı?
Aa, doymuşsun doymuşsun.
Heh.
Daha yeme ayı. Lan oraya yatmayacağız. Bizim yerimiz aşağı, kalk.
Lan niye vuruyorsun?
Gel bizim yerimiz aşağı. Sen bir çekil, sana gelmesin tahta.
Aşağı kal.
Bir git. Sana gelmesin tahta.
Hav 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 hav.
Hadi sen yat, gir içeriye. Oğlum orada değil lan. Ceren sığınak sığınak. Şşş. Ceren ama bu ile ya kalk. Sığınağa gir. Gir. Ya gir gir. Ya bir gir adam akıllı ya.
<laughs>
Senin yüzünden dondum duruyorum.
Aa, dondum.
Hadi yat.
Hayır.
La zıbara.
<laughs> Zıvana.
Ananı. Tahtayı.
Yanlış yere koydum. Lan sana mı geldi tahta? Lan uyurken kıza gitti lan tahta. Neyse uyuyalım.
<laughs>
Tahta kıza gitti. Tahta sendeyse ver lan.
Evet bendeymiş.
Ver şu tahtayı. Bana at. Heh. Alma! At. Ya alma alma işte alma. Bana at. Bana at. Ya önüne değil bana bana. Heh, sonunda gel. Arkadaşlar Ceren daha Minecraft'a yeni başlıyor, hiçbir şey bilmiyor. Daha Minecraft et nasıl yenilir onu bile bilmiyor. Yemek nasıl <laughs> yenilir. Değil mi Ceren?
Ya zombi.
Lan o zaman girsene manyak.
Ya ne kıyıyor?
Evi düzeltmek için. Evin halini gördün mü Ceren?
Ya en altı.
Çöktü eve. Şunu bir şey yapayım. Odun. Arkadaşlar Ceren Minecraft'ta noob ama ben bilirsiniz ben hep Minecraft şey çekiyorum. Değil mi kız?
Ben çiçek toplayacağım.
Çiçek aynen.
Çiçek, çiçek, çiçek.
Ne renk toplayacağız?
Sarı, beyaz.
Aa, beyaz var değil mi?
Evet, beyaz var şu an bende.
Hay! Ceren şaşkınlık. O Ceren iskelet iskelet. Sen gir eve. İskelet var, sen eve gir. Lan sen nasıl bir seni yerim. Anam anam anam. Kaç kaç kaç. Bu beni de öldürüyor. Ceren bir şey alma, koy onları. Ya yanlış yere koyma. Arkadaşlar Ceren işte oyun bu hiçbir şey bilmiyor. Aç göz yine yemiş yemeğini. Alma onu, alma. O tavuğumuzun hatırı. Bana bıraktığın için. Tık tık tık. Baksana ben de tavuğum. Tık tık. Ceren bir bana baksan ben de tavuğum. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Lan çıkma, orada iskelet var. Eve gir.
Yumurta.
Ya, manyak şimdi küfür ettirecek. Ulan iskelet.
Yumurta.
İskelet sen nasıl elinde alamıyorsun? Harbi arkadaşlar iskelet. Öldüm. Aa. 11 levelde nasıl öldü?
Ceren altın kazıyor. Ceren altını kazıyor. Ne haber? Ceren ben nasıl öldüm ya? 11 levelim vardı o kadar. Hepsi senin yüzünden gitti. Şimdi sıra sen öl. Hadi. Gel lan buraya. Öl. Öl artık. Öl. Ölmedin gitti ya. <laughs> Sen de mi salakta doğdun canım benim? Alma onları. Ya Ceren alma alma. Ya düzgün yere koy düzgün. Ya Ceren sandığı hep mahvediyorsun sen. Böyle koyulur sıra sıra. Arkadaşlar Ceren oyun ne oldu ya?
Hayır.
Ya çık yukarı işte.
Canım istemiyor çıkma.
Ya Ceren bak. Yine mi öldürmemi istiyorsun?
Hayır.
Çık o zaman. Nereye git.
Tamam ben.
Zaten senin yüzünden öldüm. Ay iskelet nerede? Ha, orada. Ya senin yüzünden ölüyorum. Adamı deli etme. Neyse bu arada üzülmedim Ceren. Senin yüzünden olmadı. İskelet öldürdü beni. Lan odun elde mi kazılır? Fakir. Odun nasıl kazılır daha bilmiyor. Ceren niye almadın balta? Ben yapayım mı sana?
Yok abi sen kırarsın diye almadım.
Ya niye kızıyor? Arkadaşlar Ceren iyice delirmiş. Hatta gel sana yedek de vereyim. Neredesin sen?
Dışarıda odun topluyorum.
Bekle gel sana. Gel önümde dur sana vereyim. Al şunları. İkisi de senin olsun. Birinin gücü biterse birini kullan. Tamam mı?
Hı hı.
Ben niye kızayım oğlum? Odun kırmak çok önemli. Arkadaşlar Ceren manyak diyorsanız yorumlarda yazın. Arkadaşlar bu arada Ceren ara sıra üzüyor ya. Şöyle çok duygusal yapıyor işte. Lan ben acıktım. Sen acıktın mı?
Yok.
Ben acıkmışım. Sana yardım edeyim mi? Üstü de ben kırayım.
Aa, senin odunun kaç? Ha, benimki daha çok. Benim odunum daha çok. Neyse zaten ikimiz de paylaşacağız. Değil mi?
Hı hı. Ben topladıklarımı sana vereceğim.
Evet, ben de tahta yapıp sandığa koyacağım. Bu arada Ceren sandığımız doldu değil mi?
Hı hı.
Benimkinin gücü çok az kaldı. Onlara dalma, onlara dalma.
Tamam.
Onları ben toplayacağım, uzun zaman sonra çiftleştireceğim. Öbür domuzunu şey yapacağım. Domuz eşi olacak. Benim 30 tane odunum var. <gasps> Bu odunu nereden buldun? Sen mi yaptın?
Evet.
Bir daha yapma. O çok kötü bir odun. Neyse topladıklarını bana at.
Tamam. Biraz daha toprak şey yapayım.
Sen bana odunları at, toprakları toplarsın.
Hı.
Sen toprağa mı ihtiyacın var?
Hı hı.
O zaman dur ben sana kürek yapıp getireyim. Ceren niye söylemiyorsun bana ihtiyacım olduğu şeyleri? Bizim eşyamız çok. Ha?
İşte aldım. Yine istiyorum.
Arkadaşlar hemen bebeleniyor. Sizin de böyle bir kardeşiniz var mı?
Ödül yapıyoruz.
Sizin de böyle bir kardeşiniz varsa like atın senize. Oo Ceren bayağı odunumuz oldu. Sandığı doldurur ki. Ceren sandığımız doldu. Sandığımız doldu. Dur ben sana kürek getireyim dur. Neredesin?
Şu yer en yakın bir yerde toprak var.
İleri. Dur ben sana atayım kürek. Ah. Attım ben sana kürek. Al sen toprak kas. Ben de odun kasayım. Ceren yerdeki toprakları kazma. Fazlalıkları kaz. Buraya geri koy toprakları.
Hı.
Bak bunları kaz böyle yüksektekileri. Çünkü bizim yeni ev yapmamız lazım yani.
Evet. Topraktan mı yapıyor ev?
Yok.